Arkadaşlar bugün e, üzücü bir video ile karşınızdayım. Arkadaşlar yan kanalın benim tabletimde yer alan dolmuş. Tüm uygulamaları sildim. Bir hata mıdır nedir? Her şey yine aynı kalitesinde. Yani ben sildim ama yine aynı yeri kaplıyor. Bilmiyorum. O yüzden oraya artık video gelmeyecek yani, beklemeyin. Bugün elimde hem bir el bombası, bir tane şey. Aha da bunu yapacağız. Acaba annemler bir şey der mi? Bay bay. Bomba ölümün ucunda mı? Dur alayım. Sessiz ol, dur dur dur. Amına koydum çocuğu. Yani şöyle bir delik açmıştım. Şimdi bir de buna e, bombayı fırlatalım. Bomba patlıyor. Göstereyim mi nasıl patladığını? Flashback. Yok yok, olmadı olmadı. Bombanın gazı bitmiş. Doldurup geliyor. Evet. Şaka yaptım. Flashback. Alt tarafı bir vurduk ama ters taklattı. Bunları çıkartıyorum. Çık lan takipçilerimin önünden. Pezevenk. Al bunu da. Flashback. Arkadaşlar herkesin bayramı mübarek olsun. Bundan sonra buradan izleyin, tamam mı? Ok mu? Buraya bakanlar bilecek artık. Yani yapacak bir şey yok arkadaşlar. Video çekemiyorum. Bir saniye video çekilmiyor. Açıyorum direkt kapanıyor. O kadar. Ne kadar da tatlı. Bir dur. Arkadaşlar videoya like atmayın. Abone senin ananı. İspiyoncu. Patlamadı. Ha patladı patladı, dur dur. Patladı, o nasıl patladı? Hatta Bir daha patladı hem de. Bak bak. Siktir git şuraya. Yanlışlıkla üstüne tepindim. Bombam nerede lan? Lan? Bombam nerede lan? Bomba nerede? Bomba nerede? Arkadaşlar bomba ebesininkine kavuştu. Bomba yok lan. Ne yaptın lan? Tamam özür dilerim, gelsene ama. O nerede? Harbiden bomba yok. Harbi ciddi ciddi yok bomba. Saklamıyorum oğlum, al bak cebimde. Yo. Ben Arkadaşlar bombayı gördüm. Ulaşılamaz bir yerde ama. Ya ben bir on üç tane zeka olduğum için örtüyü kaldırdım. Ya bir zeka yani değil mi? Onu sikeyim düşüyordum ama. Nasıl alabiliriz o pezevengi oradan? Ayağımı da sokamam ki ben bunu. Oğlum bak. Bak senin yüzünden neleri... Buraya gel. Buraya gel. Buraya gel. Yeter! Arkadaşlar burada benim içimde biriktirdiğim siniri görmek istiyor musun? İste istiyor musun? İstemiyor musun? İstiyorsun bence de. Neyse. Tüm sinirimi topluyorum şu an. Oha. Oğlum yarmışım ama. Daha da fazlasını görmek istiyor musunuz? Daha fazla topluyorum. Shut the fuck up man. Belki de huzur bu. Dursun ölmüş. Allah rahmet eylesin. Ama Dursun ölmüş harbiden. Bizim Ferit de ölüm döşeğindeydi. Bu ne am? İçimde ki sinirin hepsini topluyorum. Yeter! Oha!
Tamam. Bu sefer daha fazla düşünmeye çalışacağım. Evet, düşündüm. Ne yaptı? Oha! Şuna bak, şuna şuna. Bu kadar değil yani, şu kadar bir şeydi. Ben açtım onu. Bu sefer var ya, kafası kelle sokacağım. Düşündüm ve en sinir olduğum şey şu anda gözümün önünde canlanıyor. Canlandı. Bismillah. Allah Allah, tekrar tekrar. Komple burası yırtıldı. Aa! Gel buraya. Hazır mısınız? Durdurup geliyorum. Geldim. Şu da benim kombim. Yani diyeceksin Göktuğ mal mısın? Sen kime lan diyorsun? Bak bak bak, tam sivri ucuna. Birazcık da diyorum acaba sana mı vursam? Sana mı? Yani şaka yapıyorum. Hayır. Görüşmek üzere, bay bay.